İnebolu'dan Ankara'ya gelirken İnebolu deniz seviyesinde bir nokta, Ankara yükseltisi olan bir nokta. Kuş uçuşu gelinmiş olsa burada yer değiştirmeden bahsedilebilir. Ancak burada karayoluyla yani engebeli arazilerden geçerek gelindiğinden dolayı bu yol skaler bir büyüklüktür ve bu yolun bilinmesiyle ve zamanın bilinmesiyle biz ortalama sürati tespit edebiliriz. Eğer hız değişimin hızı bilmemiz için yer değiştirmesi bilinmesi gerekir. Burada ortalama hız diyor birinci öncülde, yanlış. Ortalama sürati x delta x'ten büyük olduğu için ortalama sürati ortalama hızından büyük olur. Mehmet'in yaptığı yer değiştirme delta x 340 kilometreden fazla değil, bilakis azdır. Doğru cevap B seçeneğidir. Ağırlığıyla kütlesini karşılaştırırken burada aynı ortamı kullanması gerekir. Farklı ortamlarda farklı yerçekimleri uygulanacağı için dinamometrenin göstereceği değerler farklı olabilir. Burada X kentinde 2 kilograma 20 Newton, X kentinde gene 3 kilograma 30 Newton'u kullanarak aynı kentte ağırlıkları ve kütleleri oranları birbirine eşit olacağını söyleyebilir. Doğru cevap A seçeneği.
F kuvveti K ve L kütlesine uygulandığında ivmesi 2A kadar oluyor. Aynı F kuvveti sadece M'ye uygulandığında ivme A kadar oluyor. Dolayısıyla K ve L'nin kütlesi M'nin kütlesinin oranladığımızda yarısı kadar olmuş oluyor. Yani M'nin kütlesi K ve L'nin iki katı kadar. Dolayısıyla M, K ve L'den kesinlikle büyüktür. K ve L kütleleri karşılaştırma yapamayacağımız için büyük olabilir. Olabilir sorduğu için doğru cevap D seçeneği. Üzerine uygulanan net kuvvet sıfırsa cisim duruyordur ya da sabit hızla hareket yapıyordur. Cisim 80 km bölü saat hıza ulaşıncaya kadar hızlanan hareket yapmış. Demek ki bir kuvvet uygulanmış. Yerden yüksekte sabit hızla ilerliyorsa dolayısıyla net kuvvet sıfırdır. Doğru cevap 2 doğru. 3. Ağaçta durmakta olan hareketsiz olduğuna göre net kuvvet sıfırdır. Doğru cevap 2 ve 3 D seçeneğidir.
Paneller üzerinde gösterilen kilometreler, bu kilometreler alınan yolu gösterir. Dolayısıyla ikinci panel üzerindeki kilometre ile birinci panel üzerindeki kilometreyi çıkartırsak ne kadar yol aldığını buluruz. İkinci panel üzerindeki saat değerinden birinci panel üzerindeki saat değerini çıkartırsak ne kadar süre aldığını buluruz. Ve burada ortalama olarak ne kadar yol, ne kadar süre dersek ortalama süratini bulmuş oluruz. Yolculuk süresi bulunmuş oldu. Yapılan yer değiştirme. Yapılan yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür ve ne kadar yer değiştirdiği bu paneller üzerinden gösterilemez. Doğru cevap C seçeneğidir. Sürtünme kuvvetinin hayatı zorlaştıran etkilerini ortadan kaldırmak için bir halterci ağırlığı kaldırmadan önce ellerine beyaz renkte magnezyum fosfat tozundan oluşan pudrayı sürmektedir. Böylece eli ıslanıp kaymasını önler. Kapı menteşelerinden gelen sesi azaltmak için, yani sürtünmeyi azaltmak için yağlama yapılır. Kaygan yola kum ya da talaş serpilmektedir. Kaygan yola kum ya da talaş serpilmesi burada yola yapışacak ve sürtünme değerini arttıracaktır. K katsayıyı arttırdığı için.